Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim isim Natalya. Ee, kanalımda örgü e, çantalar hakkında her şey bulabilirsiniz. Bugün e, sizinle ne örmek istedim ben? Evet, e, motif, kare motif. Onlar o kadar popüler oldu ki örmediğimiz e, ürünler kalmadı motiflerden. Yani çantalar örüyoruz, yani gömlekler, elbiseler, yelekler, her şey örebiliyoruz motiflerden. Neden bu kadar popüler onlar? Çünkü kolay örülüyor ve aynı zamanlarında kalan iplikleri değerlendiriyoruz. Bu da çok önemli bir şey. Burada bugün ben aynı zamanlarında bir çanta göstereceğim. Onu mutlaka gördünüz ama ben benim içimde kaldı, böyle diyelim. Onu ben de örmek istedim. Dört motiflerden oluşturan bir günlük çantam. Ve bu videoda motif örelim. Ben göstermek istiyorum nasıl ben farklı renk başlıyorum ve nasıl örüyorum. Ben göstereceğim size. Ben çünkü bir sürü video seyrettim. Herkes biraz farklı örüyor ve tecrübeye göre bir şey ekliyor kendi. Bir, benden de belki bir faydalı bir şey alabilirsiniz. Başlayalım. Ben beş tane renk kullanacağım. Pamuk makrame kullanıyorum ben. Pamuk makramem üç milimetre. Tığ tulip dört milimetre. Benim en sevdiğim tığ. <laughs> Öyle söyleyebilirim size. Başlıyoruz. Amigurumi halkına bir, iki, üç zincir çıkıyorum. Bir sonra ikili trabzan. bir, iki. Toplam. Bunu birinci de ikili trabzan diyelim. Şimdi köşe oluşturuyoruz. İki tane zincir ve üç tane ikili trabzan örelim.
Üç tane ikili trabzan ördük. Yine iki zincir çektik. Yine üç tane ikili trabzan örüyoruz. Şu şekilde anladınız değil mi? bir, iki, üç, dört üçlü ikili trabzan örüyoruz. Üçüncü köşe oluşturalım. İki zincir çıkıyoruz. Köşe oluşturması için her zaman ikili zincir çıkacağız. bir, iki, üç. Ama son köşem nasıl oluşturuyorum ben? Ah, şimdi kapatalım. Ne kadar mümkünse bu iplik çıkıyoruz. Burada büyük boşluk kalmasın. Şimdi biz ha, üç tane ikili trabzan ördük. Aslında iki zincir çekmemiz lazım ve iplik keseceğiz ve öbür renk başlayacağız. Ben böyle yapmıyorum. Öbür renk alıyorum ve zincir çıkıyorum. Buraya batıyorum ve bir tane zincir, bir kaydırma yapıyorum, zincir değil. Böyle yaptım. Yukarı her zamanki gibi üç tane zincir. Şimdi burada bir boşluğumuz var. Burada da bu iki iplik var. Onlar fix olması için ben bunlara alacağım şimdi buraya. Boşluğa batıyorum ve iki tane ikili trabzan çıkıyorum daha.
Yaptım. Burada bu iplikler kaldı. Biz onlara kesiyoruz. Çünkü onlar fix oldu. Bitti. Bunlarla işimiz bitti. Bir bakarsınız. Şimdi biz her köşeye bu tarafa üç tane ikili trabzan yapacağız. Bu tarafa aynı boşluğa batacağız. üç tane ikili trabzan öreceğiz. Buraya da aynı, buraya ve sonra buraya da aynı öreceğiz ve burada kimse hiçbir zaman da görmeyecek. Nerede başladık biz farklı bir renk, bir renk örüyoruz. İkili trabzanlar, bir, iki, üç, üç. Yine iki zincir, aynı boşluğa köşe oluşturması için üç tane ikili trabzan örüyoruz. Şimdi bu boşluğu aynı şekilde altı ikili trabzan öreceğiz. Onların arasında üç tane örüp iki zincir çıkacağız. üç tane ikili trabzan ördük. iki zincir ve yine üç tane ikili trabzan örüyoruz. Buraya da aynı şey yaparız. Yine iki zincir. Yine üç tane ikili trabzan. Şimdi bu renkte bitiriyoruz biz. Buraya üç tane ikili trabzanımız kaldı.
Bakarsınız yani nerede başladık, farklı renk, hiç kimse görmeyecek. Şimdi aynı şey öbür renkle de yapacağız. üç tane ikili trabzan ördük. Öbür renk alıyoruz. Sıradaki renk bu. Yine göstereceğim size. Bunu alıyorum. Zincir çıkıyorum. Ve bunu bir tutuyorum, bu ip kaymasın. Ve buraya batıyorum ve kaydırıyorum. Kaydırdım. üç tane zincir çıktım yukarı ve bu boşluğa batıyorum. Bu iplikler burada tutuyorum fix olsun diye. bir, iki, üç tane ikili trabzan ördük bu köşeye. Şimdi devam edelim. Bu iplikler kesebiliriz yine. Onlar fix oldu. Kesiyoruz onlara. Kestim. Şimdi burada bir boşluk oluşturdu. Buraya da aynı şekilde üç tane ikili trabzan örelim. Çok kolay, çok hızlı ve çok güzel, değil mi? Şimdi bu boşluğa tamamen aynı şey yapıyoruz. üç tane ikili trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzan. Bu boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Yani bu sırayı da, üçüncü sırayı da bu renkle de bitiriyoruz. Ve aynı şekilde öbür iplik buraya ekliyoruz.
Ben bu sırayı bitirelim ve size bir daha nasıl öbür renk ekliyorum göstereceğim. Artık siz de düzgün, güzel kare motifler yapabilirsiniz. Kaç tane renk kullanacaksınız size ait. Yani küçük büyük motifler yapabilirsiniz. Dört motifli çanta, dört motif ördük biz. Çanta nasıl oluşturacağız? Bakalım. Bu motifler karşı karşıya iki tane koyuyoruz. Bu motiflerden şu şekilde birleştiriyoruz. Böyle oluyor. Birleşim başlayalım. Şimdi ne yapıyoruz? Biz motiflere birleştiriyoruz. Önce bu üç tane motif birleştireceğiz. Ben burada birleşimi başladım. Ee, size gösteriyorum. Buradan başladım. Köşelere batıp iplik her zaman alttan alıyoruz. İç kanatları kullanıyoruz. Kaydırma yapıyoruz. Ben beş renk bu renk ipliği kullanıyorum. Eğer benim önceki tarifleri seyrettiyseniz gördünüz demek birleşim nasıl yapıyorum ben. İç kanatlara batıyorum. İpliği buradan bakınız böyle oluyor içten. Böyle çıkartıyorum. Ve motifleri birleştiriyorum. Ben bu motifi de elime alıyorum ve buraya birleştireceğim.
Elime aldım. Buraya battım. Burada da köşe buldum. Bakalım buraya batacağım. Buraya. Hayır, buraya batıyorum. Ve birleştiriyorum. Mümkünse iplik kesmeden seviyorum ben birleşim yapmayı. Ondan şimdi bunu birleştireceğiz ve buraya geçeceğim. Böyle yapacağım. Birleşim yapalım. Burada bitirelim. Bu tarafa geçelim ve bu iki motif birleşelim. Şimdi bir köşeye geldik. Dördüncü motif elimize aldık. Yine köşeye iç kanada batıyoruz ve buraya ekliyoruz. Devam ediyoruz birleştirmeye. Bakalım motifleri birleştirdik biz. Şimdi böyle katlanıyoruz ve sadece e, bu taraflar, bu yanlar birleştirmedik biz. Orada da birleşimi yapacağız ve çantamız şu şekilde görünecek. Sonra kenarı birazcık büyüteceğiz birkaç sıra ve çantamız hazır olacak. Şimdi burada ben iplik kesiyorum.
Şöyle yapacağım. İpliği kesiyorum. Sonra bu ipliği biz e, saklayacağız. Kenarı örüp şu an burada ve burada birleşim yapıyoruz. Birleşimi yapalım. Anladınız değil mi? Böyle ve böyle. Birleştirmemiş parça bu. Yani şu ve şu. Birleşelim. Son e, birleşim sırayı yaptık. Çantamız şekil aldı zaten, gösteriyorum. Böyle olmuş. Burada ben iplik kesmiyorum. Zincir yukarı çıkıyorum ve başlıyorum sık iğne örmeye. Ve birkaç sıra, üç dört sıra kenarı büyüteceğim. Sık iğne ile spiral şeklinde üç dört sıra öreceğim. Ve çantamız hazır olacak. Burada iplikler, kalan iplikler var. Onlara içine saklayacağız. Göstereyim. Sadece örmeye devam ediyoruz ve bu ipliği içine saklıyoruz. Hadi örelim. Üçüncü son sıraya bitiriyorum ben.
Burası bitiş nokta. İplik kesiyorum. Buradan alttan alıyorum buraya. Ve oradan aldık. Yani bitiş noktamız neredeyse görünmüyor. Şimdi bu ipliği de iğneye takıyorum ben ve ipliği saklıyorum içine. Siz de aynısı yaparsınız. Yani bayağı ilerledim ben onu. Kesiyorum. Çantamız hazır. Benim aa, çanta içinde bence çok düzgün. Ee, aslında astar da yapabiliriz buraya. Ee, astar yapıyoruz. Ondan sonra bu çantayı nasıl kapatacağız? Ee, benim birçok gördüğüm çantalar fermuarlı ya da çit çitli. İki tane çit çit takılıyor içine böyle. Ve aslında paleska kemeri buraya çok güzel yakışıyor. Benim uygun renk yok. Ben böyle bir kemeri buldum ve bunu buraya dikeceğim. O tokalı toka takıyorum ve kendim için nasıl bir rahat edersem uzunluğu yapacağım. Şimdilik teşekkür ediyorum seyrettiğiniz için. Umarım e, faydalı olabildim ben size. E, benim kanalıma takip e, etmeye ve abone olmaya unutmayın. E, çok güzel yeni projeler olacak. Kolay gelsin ve görüşürüz.